Muhterem Hocam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminin şerefi geceyi kıyamda geçirmesi, izzeti de gönül tokluğu içinde bulunup insanlara el açmamasındadır buyuruyor. Müminin şerefi ile geceyi ihya etmesi arasındaki, izzeti ile de insanlara el avuç açmaması arasındaki irtibatı nasıl anlamak gerekir?
Estağfurullah. Bu türlü ince şeyler, böyle ifade inceliğine bağlı şeyler çok herkesi alakadar etmeyebilir. Yani aslında değişik mülazalarla ifade edildiği gibi bir insan gecelerde ayrı bir derinliğe ulaşıyor. Gerçek şerefini hiç kimsenin görmediği bir yerde, orada ortaya koyuyor. Bazen insanlar şerefli gibi görünürler de inne ekremeküm indallahi etkakum. Çok kerim görünürler, çok civan mert görünürler. Fakat temelde Allah'la münasebetleri açısından ölçüde bir derinlikleri yoktur. Ancak hiç kimsenin bilmediği bir yerde yine tenhada gözleri dolu dolu olan insanı düşünebilirsiniz. Ve yine tenhada başını yere koyup gece ihya eden insanı düşünebilirsiniz. Geçen de Nefahatül Üns'te okuduğumuz gibi Hallaç idamına karar verildiği halde her gece bin rekat namaz kılıyor. Onun samimiyetinde hakiki mümin olmayı görebilirsiniz. Yani bir insanda eğer şeref arıyorsanız bence onu leyli olmasında arayın. İnsan leyli ise o gerçekten şerefi yakalamış bir insandır. Şeref bir farklılığa vabestedir. Bir faikiyete vabestedir. Bir alemin önünde olmaya vabestedir. İzzeti, insan izzeti istiğnasına bağlı. İstiğna kendisini bir yönü zengin olduğunu, Allah'ın verdiği şeylerle kendisini belli imkanlara sahip görmesi, kendisini aziz görmesi, Kur'an-ı Kerim öylelerini dilenmeye karşı direnenleri burada met ediyor, sena ediyor. La yeselûnen nâse ilhâfa diyor. Bulup da bir şey veremediklerinden dolayı gözleri dolu dolu oluyordu diyor. Fakat kimseden bir şey istemiyorlar. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem tarif ederken onları, fakir öyle bir lokmayla iki lokmayla kapıdan savacağın insan değildir yani. Esas o bir yönüyle ihtiyacını sinesine gömen, onunla inleyen insandır. Dolayısıyla onurludur o, azizdir yani. Bediüzzaman gibi yaşayan, orada millete hesap verme mahiyetinde çok defa kendi durumunu söylüyor. Ayakkabımı sattım diyor, mesimi sattım, çoraplarımı sattım, yorganımı sattım, geçimi temin ettim diyor.
Bu çok önemli bir şeydir yani. Elden geldiğince bu ruhu insanlara telkin etmek lazım. İçinde alın teri olmayan bir şey insanların almamasını sağlamak lazım. Alın teri olmalı. Şimdi ihtiyacı olur, başka yolu da yoktur. Onun kendisini bir şeye adamıştır. Bundan dolayı sırf o adanmışlığa çok cüzi geçinecek kadar bir kutula yamut terettüp eder, verirler. Onu alma mecburiyetindedir. Ama keşke başka bir şey yapsa onu da almasa. Keşke. O çok önemlidir. Hele hususiyle böyle din adına bir şey yaparken ve yine verenlerin şeyin de din adına alması meselesi gibi dini din adına yapılan bir şeyle kirletme mevzu, bu katiyen tasvip edilemez. Şirin değildir, güzel değildir. İlle de bir şeyin mutlak haram olup olmaması meselesine bakılmaz yani. İstiğna, meselenin haram ve helal olmasının ötesinde bir şeydir. İnsanın kazancında mutlaka alın teri olması lazım. Vereceği şeyde de alın teri olması lazım. Birine destek olacağı şeyde de kendi heyecanları olması lazım. Kendi ızdırapları olması lazım. Şunun bunun eline bakarak geçinen bir insan, çok iyi geçinse bile o zelil bir insandır. Onursuz bir insandır. Müstahni olmayan bir insan katiyen aziz olamaz. Bu açıdan yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözlerini öyle bir mahmil bulmak lazım. İsteseydi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alamaz mıydı? Yani deseydi ki herkes bana bir damla bir şey verse ben de böyle el aleme el açma durumunda kalmam, borç alma durumunda kalmam. Sadece tek kare içinde ifade edilen konuya bakılacak olursa İrtihal-i Dari Beka buyurduğunda eşlerinin rızkını temin etmek üzere kalkanını bir Yahudi'ye rehin olarak veriyor. Oradan aldığı şeylerle eşlerinin ihtiyacını görüyor. Kalkanı rehin veriliyor. Oysa ki ona humus geliyordu yani onu tutabilirdi bir yerde. Tutmuyor. Olduğu zaman dağıtıyor. Olmadığı zaman da ihtiyacını sinesine gömüyor. Hatta ızdırarını sinesine gömüyor. Aç duruyor. Ve Ayşe validemizden bir kare buyuruyor ki bazen aile içinde bizim bir ay iki ay görürdük de orada bir ocak yanmazdı, bir su kaynamazdı. Ve Urve diyor ki hala neyle geçinirdiniz? Hala, onlar doğru kullanıyorlar. Yoksa teyze demek lazım. Teyzesiydi çünkü dediği hanımefendi annemiz. Neyle geçiniyordunuz? Orada o şeyle söylüyor. Taglib tarikiyle iki esvetle diyor yani. Bir su, suya da esvet diyor. Esas esvet hurma. Hurma ve suyla geçiniyorduk diyor. Bir yerden hurma geliyordu, bir de su içiyor, onunla geçimimizi temin ediyorduk diyor. Bence böyle yaşamak, şuna bunu el açmaktan, şundan bundan bir şeyler beklemekten Hatta din adına bir yerde duruşunu bu türlü beklentilere bağlamaktan çok iyidir. Hatta bir yerde sadece açından ölme meselesi söz konusu ise açından ölme. Ancak o zaman birinden bir şey isteyebilir. Öyle olmalı. Haram helal meselesine bağlamamalı bu meseleyi. Evet, istiğnaya bağlamalı, aziz olmaya bağlamalı, onurlu yaşamaya bağlamalı. Sürekli. Şuradan buradan göreceğin yardımla ayakta durmaya çalışma onurlu bir hayat değildir. Onurlu hayat alnının teriyle böyle sileceksin, böyle alacaksın. Yorulacaksın, böyle alacaksın onu. Ve sonra onu da Allah yolunda infak edeceksin. Onurlusu bu. Evet, üzerinde durulabilir de fakat bu kelime nüanslarından soru çıkardığımız bir mesele, millet çok defa oradaki inceliği de anlamaz.